İdeolojik ne kadar kin varsa hemen hemen dökmeye, kusmaya başlıyorlar. Bu teşkilatlar kolay mı oluşuyor? Asırlar geçiyor. Klavyenin başında olanlar gibi hiçbir bilinci olmadan sadece karalamak adına yapılan eylemler gibi mi bu teşkilatlar yönetiliyor? Bunların hepsini reddediyoruz. Buradan tekrar söylüyorum. Türkiye bir hukuk devletidir. Hakimi, yargıcı, savcısı vardır. O hakim ve savcılar sosyal medyanın bölünmüşlüğü üzerinden karar vermezler, vermez, vermeyeceklerdir. Türkiye'nin değer yargılarının birikimlerini sosyal medyalar üzerinden yargılayamazsınız. O sapkını yakalayan, dosyanı da hazırlayan da, tutuklanmasını sağlayan da kolluk birimlerimiz ve yargıdır. Bu kadar açık ve net. Jandarmamızda, emniyet teşkilatımızda dinimizi, değerlerimizi istismar etmek isteyen yapılanmalar altında pek çok gruba karşı gerek takip, gerek operasyonları her zaman titizlikle yürütmektedir. Değerlerimizin istismarına fırsat vermeyiz. Daha önce de bu tarz vakaların takibini yaptık ve sorumluları defalarca adalete teslim ettik. Ancak bunları yaparken inançlı insanları, inanç gruplarını, inanan samimi insanların onur ve haysiyetini zedelememeye de biz özen gösterdik. Ama sosyal medya topyeküncü bir anlayışla beraber götürebilirsem insanların değerlerini istismar edenlerin üzerinden onlara bakalım ne kadar zarar verebilirim. Götürebilirsem acaba güvenlik güçlerimize, güvenlik mensuplarımıza ne kadar zarar verebilirim diye bir anlayış içerisindeler. İşte bunun için her olayda sosyal medya gücünü değil, hukukun üstünlüğünü rehber edinmek, kurumların ve kanunların davranışlarını takip etmek zorundayız. Türkiye bu coğrafyadaki bin yıllık devlet varlığıyla, devlet aklıyla, yirmi birinci yüzyılın bu yoğun güvenlik gündemiyle eş zamanlı olarak oluşturduğu tecrübe ve kapasitesi sayesinde esasında küresel ölçekte büyük bir başarı hikayesine sahip olmuştur. Düne kadar gazete manşetlerle hükümetlerin devrildiği bu ülke, bugün denizlerinde bile hakkını, hukukunu koruyabilen, uluslararası arenada tezlerini savunabilen, terör, göç, uyuşturucu gibi küresel problemlerde küresel bir aktör konumuna gelmişse elbette ki bu ülke gelişigüzel yönetilen bir ülke elbette değildir.
Malatya Pötürge'de on üç kırk dörtte dört nokta altı büyüklüğünde bir deprem meydana gelmiş. Şu ana kadar olumsuz bir ihbar yok. İhbar veya hasar konusunda arama tarama çalışmaları, tespit çalışmaları devam ediyor. Geçmiş olsun. Sabahleyin de yaklaşık dört bakanımız, beş bakan yardımcımız, Tarım Bakanımız yoktu. Yine e, özellikle dere yatakları konusunda risk azaltma hususunda nasıl afet riskini azaltırız, bu afet risklerini minimize ederiz, hangi tedbirler alırız diye Giresun'dan dönüp hemen burada tüm bakan yardımcılarımız, genel müdürlerimiz, ilgili daire başkanlarımız bir araya gelip bir değerlendirme ortaya koymuştuk. Burada güçlü bir millet iradesi olduğu, geleceği doğru okuyan güçlü bir lider iradesi olduğu apaçıktır. Bugün görülüyor ve hep birlikte görüyor ve müşahede ediyoruz ki milletimizin önünde yapacağı çok iş var. Ülkemizin önünde yapacağı çok iş var. Ve Türkiye'nin önünde yapacağı çok iş var. Değerli hanımefendiler ve beyefendiler, kıymetli arkadaşlarım. Türk Polis Teşkilatı bugün başarıdan başarıya koşuyor. Gireceğiniz teşkilat on beş Temmuz kahramanı bir teşkilattır. Gireceğiniz teşkilat terörle mücadelede bugün tüm dünyaya örnek bir teşkilattır. Gireceğiniz teşkilat bir yandan kötülükle mücadele ederken diğer yandan da vatandaşına hürmeti, sevgiyi ve merhameti gösteren bir teşkilattır. Gireceğiniz teşkilat sadece polislik değil, insanlık vazifesini de sadece ülkesine değil, bütün dünyaya gösteren bir teşkilattır. Gireceğiniz teşkilat yüzün üzerinde ülkeye yaptığı mesleği eğiterek ve öğreterek anlatan bir teşkilattır. Hukukun üstünlüğünü, insan haklarını gözeten ve vazifesini bu eksende gerçekleştiren köklü ve yetkin bir teşkilattır. Türkiye'de dönem dönem güvenlik güçlerimize veya kurumlarımıza itibar suikastleri düzenlenir. Toplumu kendi istedikleri yönde siyasallaştırmak isteyenler, bunun için bazen devletimizi hedef tahtasına koyarlar. Bu anlayışa tabi olmak veya çanak tutmak doğru bir iş değildir. Türkiye'de saygın kurumlar yukarıdan aşağıya sıralandığında polis ve jandarmamız her zaman ilk üç içerisindedir. Bunu büyük bir onurla söylemek isterim. Ama polisi ve jandarmayı hedef alanların o listede esameleri okunmaz.
Adları geçmez. İşte sizlerin bu çıtayı daha yükseğe taşımanız lazım. Sizlerle birlikte iki bin on altıdan bugüne kadar polis memuru ve komiser yardımcısı olmak üzere polis akademilerimizden mezun olan toplam polis sayımız doksan yedi bin yedi yüz yirmi dörttür. Ve halen emniyet hizmetleri sınıfında çalışan personelimizin yaklaşık yüzde doksan ikisi de üniversite mezunudur. Keza çarşı ve mahalle bekçilerimiz bu döneme damgasını vuran bir adım oluşturmuştur. Bu önemli bir yenilenmeyi ve kan değişimi olduğunu bir kez daha ifade etmek isterim. Dolayısıyla on beş Temmuz sonrasında hem ardından yeni hükümet modeliyle geleceği yakaladığımız, yeni güvenlik konsept, konseptiyle tehditleri yönetmeye başladığımız, milli savunma sanayi hamlesinden mavi vatandaki adımlarına kadar her noktada yeni bir anlayış ortaya koyduğumuz açıktır ve nettir. Yükselen teknoloji kullanan, birimlerinde uzmanlaşan, vatandaşla yakın, sıcak ve nazik bir iletişim kuran, hukuktan taviz vermeyen, trafikte cezaya değil, denetime ve farkındalık oluşturmaya odaklanan, virüs sebebi sürecinde yaptığımız gibi market alışverişine varıncaya kadar sel, deprem ve tüm afetlerde yardım eden anlayışı rehber edinen, vatandaşın her sorununa eğilen esnek bir hizmet anlayışı bizim polislik olarak, yeni polislik olarak tarif edeceğimiz bu yaklaşımın tam da ana çerçevesini oluşturmaktadır.